İktidarın bu banka kartlarından yılda bir kere 750 lira kesinti, savunma sanayi için yapacağı kesintiyle ilgili dün Mehmet Muş'un başkanlığında komisyon toplandı. O toplantı sonlandırıldı. Abdullah Güler de çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki biz bu konuyu rafa kaldırdık. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu yanlışlar AK Parti'nin içerisinde çoğu zaman yapılıyor. Bugün medyaya yansıyan bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup başkan vekillerini arıyor ve kardeşim diyor, yani siz ne yapıyorsunuz? Bu işi derleyin, toplayın, millete iyi anlatın, hemen rafa kaldırın, erteleyin, hesabınızı kitabınızda iyi yapın diye talimat veriyor diye duydum ben. Ya arkadaş, her şeye ama her şeye Erdoğan mı yetişecek ya? Ama öyle. Adamlar alışmışlar. Kolaya alışmışlar. Özgür Özel'i biraz konuşalım. Şimdi ben dün çıktım, dedim ki iktidarın bu banka kartlarından yılda bir kere 750 lira kesinti, savunma sanayi için yapacağı kesintiyle ilgili toplumu aydınlatması gerekiyor dedim. Ve yani aklın yolu bir. Dün Mehmet Muş'un başkanlığında komisyon toplandı ve o toplantı sonlandırıldı. Abdullah Güler de çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki biz bu konuyu rafa kaldırdık, erteledik dedi. Yani demek ki iktidar da AK Parti'de bu işin bu şekilde yapılmayacağını görmüş oldu. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu yanlışlar AK Parti'nin içerisinde çoğu zaman yapılıyor. Bugün medyaya yansıyan bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup başkan vekillerini arıyor ve kardeşim diyor, yani siz ne yapıyorsunuz? Bu işi derleyin, toplayın, millete iyi anlatın, hemen rafa kaldırın, erteleyin, hesabınızı kitabınızda iyi yapın diye talimat veriyor diye duydum ben. Ya arkadaş, her şeye ama her şeye Erdoğan mı yetişecek ya? Ama öyle. Adamlar alışmışlar. Kolaya alışmışlar. Ne oldu bu 750 liralık bu aidat, kesinti, vergi adını ne derseniz deyin, bunu gündeme getirdiniz. Tartışmadan, konuşmadan. Ne oldu? Neye benzedi bu? Bu muhalefetin eline koz verdi. Bak Erinoğlu çıktı, kameralarda karşısına görünce coştu. Bununla ilgili ifadesi şu: suçüstü yakalandılar diyor. Suçüstü yakalandılar. Kimin için? İktidar için. Bir Özgür Özel'i dinleyelim.
Arkadaşlar, suçüstü oldu iktidar. Hem dezenformasyonları suçüstü oldu, hem oyun planları suçüstü oldu, hem de vatandaştan İsrail saldıracak, tehlike büyük, her an füze gelebilir, havaya bak deyip cebinden yan kesicilikle para çarpmaya çalıştılar.
Şimdi Özgür Özel giderek Kemal Kılıçdaroğlu'na benzemeye başladı. Biz bu adamı ilk başlarda övdük. Yalan konuşmaya başladı. Evet, hiç kusura bakmasın. Yalan konuşuyor Özgür Özel. Ya bu mesele, bu 750 liralık olayı anlatması, eline kozu geçirmesi eyvallah. Ama yan kesicilik. Sonra bir şey daha söylüyor orada. İşte İsrail'le ilgili Erdoğan'ın o meclisteki konuşmasına atıfta bulunarak İsrail tehdit ediyor, İsrail saldırıyor, İsrail şöyle yapıyor, İsrail böyle. Bir daha verelim Özgür Özel'i Mustafa. Bir daha verelim.
Arkadaşlar suçüstü oldu iktidar. Hem dezenformasyonları suçüstü oldu, hem oyun planları suçüstü oldu, hem de vatandaştan İsrail saldıracak, tehlike büyük, her an füze gelebilir, havaya bak deyip cebinden yan kesicilikle para çarpmaya çalıştılar.
Bunu kim yaptı? İsrail gelecek, füzeler gelebilir diye. Kim yaptı? Kim dedi böyle bir şey? Şimdi diyorlar ki efendim Erdoğan dedi. Erdoğan'ın meclisteki o konuşmasını bir getir Mustafa. Bunların gözüne gözüne bir sokalım arkadaş. Bir getir o konuşmayı ya.
İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır. Şu anda bütün hesap bunun üzerinedir. Türkiye içindeki bazı İsrail dostlarının, bazı Siyonist severlerin, gönüllü veya paralı Siyonizm propagandası yapan aparatların anlamadığı işte budur. Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta. Hatay'ın Yayladağı ilçesindeki Suriye sınırından Lübnan sınırı karayoluyla 170 kilometredir. Türkiye Lübnan'a arabayla sadece 2,5 saat uzaklıktadır. Antakya ile Gazze arası Ankara ile Aydın arası kadar. Yani işgal, terör, saldırganlık hemen yanı başımızdadır. Türkiye tarafsız olsun diyenlere sesleniyorum. Karşımızda hukukla mukayyet bir devlet değil, kandan beslenen, işgalle semiren bir katil sürüsü var.
Nerede? Füzeler geliyor, İsrail bize saldıracak. Nerede bu ifadeler Özgür Özel? Nerede kardeşim? Var mı böyle bir ifade ya? Yalan konuşuyorsun, iftira atıyorsun. Defalarca dilimizde tüy bitti ya. Ekranlarda da bunu zorla söyletiyorlar bize.
Ben geçen bir tartışma programında şunu söyledim. Dedim ki ya şu Erdoğan'ın konuşmasını bir tekrar dinletin ya. Ya iktidara yakın medyanın bu konuşmayı bunların gözüne gözüne sokması lazım sürekli. Çünkü yalan konuşuyorlar. Erdoğan dedi ki İsrail bize saldıracak. Ya Anadolu toprağı, gözü Anadolu topraklarında olur demekle yanı başımızdaki vahşet bilmem ne falan demek, tehlikeye dikkat çekmek, İsrail denilen hain Netanyahu'nun kalleş alçak adamın hayallerini dile getirmek, İsrail bize saldıracak anlamına mı geliyor? Böyle bir şey yok ya. Ya bunların hepsi böyle mi olacak arkadaş ya? Efendim geçmişteki genel başkanları şöyle diyordu. Trump Erdoğan'a dedi ki bak ha, bak yaparsan senin mal varlığını koyarım ortaya. Ya böyle bir konuşma var mı? Yok. Ama adam bu yalanın üzerine yattı, kendisi inandı ve sürekli aynı ifadeyi kullandı yıllarca. Şimdi Özgür Özel'in de bu konuşması yeni değil. Özgür Özel o meclis toplantısı için çağrı yapıldı. Dedi ki gelin beraber bir toplantı yapalım. Kapalı oturumda her şeyi bize anlatın denildi. Ha dedi ki bu hayat pahalılığını, ekonomiyi gölgelemek için yapılıyorsa arkadaş falan. Şimdi çıktı oradan dedi ki hiçbir şey konuşmadılar. Suriye bize saldıracak şeyi palavra çıktı gibi ifade. Kendi yalanına kendisi inanmış ve bunu tekrarlıyor sürekli. Kemal Kılıçdaroğlu'na benzemek zorunda mısın sen ya? Bak güzel şeyler yapıyorsun. Bak Doğu turuna çıkıyormuşsun Özgür Özel. Doğu ve Güneydoğu. Böyle. Ya siyaset böyle olmaz. Siyaset yalan üzerine sürekli. Ya gözümün içine baka baka yalan konuşuyorsun arkadaş ya. Gözümün içine baka baka hem de. Ya da milletin gözünün içine baka baka. Yok yan kesicilik, yok elini cebine attı. Böyle siyaset mi olur? Ondan sonra Devlet Bahçeli bunların böyle bu rezilliğini dile getirince Devlet Bahçeli kötü oluyor. Ondan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan bunların düşkün olan lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili onun rezilliklerini dile getirdiğinde kötü adam oluyor. Kutuplaştırıcı olan adam oluyor. Ya kutuplaştıran sizsiniz, yalan konuşan sizsiniz, iftira atan sizsiniz. Ayıptır ya. Yani tekrar söylüyorum, güzel şeyler yapıyor Özgür Özel. Emeklilerle ilgili miting yapması çok güzel. Asgari ücretlinin içinde bulunduğu sıkıntıları dile getirmek elbette güzel. Efendim hayat pahalılığını, enflasyonu, marketlerdeki soygunu dile getirmesi elbette çok güzel. Ama bu güzel şeylerin yanına iftira koyması, yalan koyması, yalan konuşması bütün bunları gölgeliyor kardeşim.